Bayındır Memur Sen Başkanı Hanefi Çevik, Yönetim Kurulu üyeleri, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kimya Teknik Komitesi üyeliğine atanan Profesör Doktor Mehmet Şekerci'yi makamında ziyaret etti. Bayındır Memur Sen Başkanı Hanefi Çevik, Kimya Teknik Komitesi üyeliğine atanan Profesör Doktor Mehmet Şekerci'ye başarılar diledi.
İnşallah bu yeni görevinde de Elazığ'ımıza hayırlı hizmetlerde bulunur. Bu konuda kendisine güveniyoruz. Allah hayırlı ve uğurlu etsin diyoruz. Allah yardımcısı olsun.
Profesör Doktor Mehmet Şekerci, Bayındır Memur Sen Başkanı Hanefi Çevik ve yönetim üyelerinin ziyaretinden dolayı teşekkür etti.
Tabii sivil toplum kuruluşları içerisinde sendikaların ayrı bir önemi var ve yakın çalışma içerisinde olduğumuz birer kuruluşlardır. Kimya Teknik Komitesi üyeliğine seçilmemizden dolayı ziyaretlerinden dolayı bütün yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz.
Öte yandan Paluder 2. Başkanı Muhittin Karabulut ve Yönetim Kurulu, Paluder Başkanı da olan ve Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kimya Teknik Komitesi üyeliğine atanan Profesör Doktor Mehmet Şekerci'yi ziyaret etti. Paluder 2. Başkanı Muhittin Karabulut, derneğin başkanı olan Profesör Doktor Mehmet Şekerci'nin böyle bir göreve seçilmesinden dolayı tebrik ettiklerini bildirdi.
Hocamın zaten her platformda başarılı olduğunu görüyoruz. Elazığ'a da çok şey katacağını, özellikle o komiteye çok şey katacağını, Elazığ'a faydalı işler yapacağına inanıyoruz. Hayırlı olsun şehrimize, ülkemize ve dünyadaki tüm bilim adamların göstereceği başarı göstereceğine inanıyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz.
Profesör Doktor Mehmet Şekerci de Paluder 2. Başkanı Muhittin Karabulut ve Yönetim Kurulu'na ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederek Paluder'in önemine değindi.
Palu Kültür Dayanışma Derneği Elazığ'ın seçkin üyesi oldukça fazla olan kuruluşlardan biridir. Onlara da çalışmalarında başarılar diliyoruz. Yeni görevimizi inşallah şehrimize, ülkemize faydalı olarak çalışmaya gayret sarf edeceğiz.